Herkese merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Ben şu an İnci'ye kahvaltı hazırlıyorum. Ee, saatte on ikiye çeyrek var. İnci ilk uykusundan uyandı. Şimdi hızlı bir şekilde ona kahvaltısını hazırlayacağım. Burada şöyle çeyrek bir elmam var. Ee, şöyle göstereyim. Bir yarısını dün yaptım, bir yarısını da bugün yapıyorum. Bir çeyrek yani, pardon, yarısı demeyeyim de. Şimdi elmamı şöyle güzelce ne burada e, cam rendeden rendeliyorum. Hem suyu çıkıyor hem böyle posası çıkıyor, o lifleri çıkıyor. E, tabağıma da bir tane yumurta sarısını ekledim. Biraz e, yumurtam şey ne der dağıldı ama beyazından böyle e, güzel bir şekilde ayırdım. Şimdi ne olur ne olmaz. E, alerjik bir durum olmasın. Tam böyle güzel gidiyor derken her şey. E, burada da tam buğday unum var. Şimdi birazdan yulaf unu çıkartacağım. Biraz zeytinyağı. Pankek yapacağım. Elmalı pankek. Dün de vermiştim. Bugün de vereceğim. E, hem dün de güzel yemişti. Hem de bu üç gün kuralında böyle uyalım gibi bir şey olsun. E, şeyim bitti. Lor, e, lor peynirim bitti. Bugün unutmazsam süt almaya çıkacağım. Süt almaya çıktığımda da şey yapacağım hemen. Lor peyniri yapacağım. Yarın da lor peynirli böyle tuzlu bir pankek yaparım. Güzel bir şekilde yiyor. Çünkü B L V yönteminde yumurtayı haşlanmış bir şekilde verdiğinde çok fazla dağılıyor. Yumurta çok fazla dağılıyor. Hem de çok güzel yiyemiyor. Şimdi bir yumurta sarısı, çeyrek elma suyu ya da posası rendeleyerek de koyabilirsiniz. Şöyle bir tatlı kaşığı zeytinyağı ekliyorum. Sonra yulaf unum var ve tam buğday unundan birer çay kaşığı kadar ekleyeceğim şöyle. Şöyle şu şekilde. Birazcık bundan. Şurada yulafın kabuğu var, onu alayım da. Biraz da tam buğday unu ekliyorum şöyle. Şimdi bunları güzelce ne karıştıracağım. Şimdi bu şekilde harcım hazır. Bunu tavaya koyacağım. Bundan iki tane çıkıyor ve yeterli oluyor. Zaten çok hepsini yemiyor. Ee, iki tane yeterli oluyor. Şimdi bu iki tanesini pişireceğim İnci'ye. Tavamın altını açtım. Birazcık ısınsın.
Bu arada size dün, dün gelen kargoyu göstereyim. E-Bebek'te Oy Oy markasında yüzde elli indirim vardı biliyorsunuz. E, kırk beş, kırk mıydı? kırk beşe mi ne aldım bu tabağı? Biliyorsunuz zaten vakumlu bir tabak. E, bir tane bunu aldım. Bir tane bardağından aldım. E, dün mesela bardağından şey ayran içirdim İnci'ye. Tabii ki güzel içemedi de e, döküldü de ama ben azıcık azıcık şöyle bayağı yumuşak bir bardak. Şöyle yaptım, hani azıcık ağzına döktüm. Bayağı da güzel içti yani, böyle içmemezlik yapmadı. Bu da pipeti. Bu da böyle silikon yumuşak. Yani pipeti şu an kullanmayız. Bu da diğer renkleri. Pipeti daha şu an kullanmayız ama ilerisi için aldım. Bir de hani şey alıp şey yapmayayım diye. Ee, bunları şimdi kaldıracağım. Bir tane şöyle yedek hani takım olsun diye kaşığından aldım. Böyle bu şekilde kaşındığı zaten şu an elimizde kaşık var da kaşığı da yumuşak böyle. Ee, şey rahat yani, hani dişleri bile olsa rahat bir şekilde yer. Böyle bunları aldım, size de göstermiş olayım. Şimdi tavam ısındı. Şöyle azıcık daha altını kısayım. Ben çok azıcık zeytinyağı damlatıyorum. Ee, çünkü şey dışı kuru olsun istemiyorum. Şöyle. Ay. Şöyle şunu tavaya yayalım. İnci, İnci de oyuncağının ay- ayağını yiyor. Koyana kadar yağ yanmasın dedim. Şurada kalsın. Daha sonra hemencik çevireyim. Bu arada ben de kahvaltı yaptım da dünden de bir şeyler yedik. Onların hepsi duruyor. Bulaşık makinesini çalıştırmayı unutmuşum gece. Ee, şey birazdan şimdi her şeyi İnci de kahvaltısını yapsın. Sonra her şeyi çalıştırırım. Yani şey makineye koyarım, çalıştırırım. Böyle dün de temizliğimi yaptım. Ee, İnci de böyle bana çok da yardımcı olmadı ama yine de oldu. <laughs> Saçlara bak. Banyo yapıp yatınca böyle saçları sabahları çok kabarık kalkıyor. Gülçe bebeğim. <laughs> Annem. Bu arada İnci B L V yapmaktan çok mutlu ya. Şey bayağı güzel yiyor. Eğer bizi de Instagram'dan da takip ediyorsanız, e, burada eğer olmadığım günlerde çoğunlukla Instagram'da oluyorum. Böyle bu şekilde. Bir de tadı falan çok lezzetli oluyor bu pankekin, aklınızda bulunsun. Biz şu an yedi aylığız. yedi ay beş gün, yedi ay yedi günlüyüz pardon. Ee, şey ve pankek yumuşacık oluyor yani. Çok lezzetli oluyor. Elma da böyle tatlılık veriyor. Şekerlilik veriyor. Hani ben acaba aslında dün yaptım ben bunu. Ama hani yedirmem diye düşünüyordum. Çünkü pankek yani gene de biraz daha olsa şey, e, hani bir damak gücü böyle bir çiğneme şeyi gerektiriyor. Ne oldu anne? Açıkçası vermem diye düşünüyordum ama <coughs> Çok severek yedi ve çok yumuşacık oldu. Ee, ben de bu tarifi Instagram'da takip ettiğim e, Deymi adıyla Damla Şeftalioğlu, onun tarifinden aldım. Ee, bayağı lezzetli oluyor. <clears throat> Böyle bu şekilde tabağına koyuyorum. Şimdi ötekini de koyayım. Ben şimdi İnci'nin kahvaltısını koydum. Önlüğünü de giydirdim. Bu önlüğü de dünkü alışverişimde aldım. Yeni aldım. Biraz büyük ama olsun artık. En azından üstünü kirletmiyor. Şimdi İnci güzelce kahvaltısını yapsın. Ben de onu dikkatli bir şekilde izleyeyim. <clears throat> Saat biri çeyrek geçiyor. İnci uyumak istedi. Çok az, yani çok az yemedi aslında. Şöyle göstereyim son halini. Şöyle şunu kaldırayım. Böyle de kalanlar bunlar. Yine güzel yedi. Öyle çok şey e, yememezlik yapmadı. E, ama uykusu mu vardı anlamadım. Aslında uykudan yeni uyanıp yedirmeye başlamıştım ama neden öyle yaptığını anlamadım. Biraz mızmızlandı. Ben üstünü değiştirdim ve e, emzirip yani emzirdim. Acaba dedim hani emmek mi istiyor diye. Ama uyudu şu an. E, ben de çamaşırları makine ama şey çamaşır astım. Sonra tekrar bir makine attım. Şimdi bulaşık makinesini yerleştirip e, çalıştıracağım. Öyle şuraları toparlayayım. Bu da B L V sonrası. Yani yine çok dağınık olmuyor da yine sıkıntı yok. Kendi yiyebiliyor en azından. O mutluluk verici. Ben şimdi hemen şuraları toparlayayım. Ee, artık bugün cumartesi Zeki erken geliyor biliyorsunuz. Ee, size ne yaptıysak onları çekmeye çalışacağım. Ben mutfağımı tertemiz yaptım. Tabii ki İnci de uyandı. Çorabın nerede? Çorabın nerede? <laughs> Elinde mi? İnci'nin de üzerini değiştirdim. Ee, şu masanın üzerinde örtü serdim. İnci onu çektiği için kaldırdım. Böyle mutfağımı toparladım, makinemi çalıştırdım. Bunları yıkadım. Kahvem bitmiş. Kahve kavanozunda yıkadım. Akşam alırız. Şimdi kendime kahve yapıyorum. Biraz çikolata, biraz da kayısı koydum. Ama şu an başım o kadar çok ağrıyor ki size anlatamam. Ay, e, bir ağrı kesici içmeden bir kahve içeyim dedim. Değil mi? Biraz kahve içeyim dedim. Sonra belki geçmezse ağrı kesici de içerim. İnci'nin de üstü temiz. Artık bugün cumartesi ya, gezmeye hazırız. <laughs> Öyle diyeyim. Ee, bilmiyorum, belki nereye gideriz belli değil. Daha konuşmadık da şey, em, bir kahve almaya falan gidebiliriz belki. Değil mi? Babası geldikten sonra. Öyle ben de kahvemi içeyim. Sonra eğer, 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 eğer e, enerjim olursa ben de bir saçlarımı falan düzleştirmek istiyorum. Çünkü havalar sıcak diye bayağıdır saçım toplu topuz falan at kuyruğu dolaşıyordum. Belki saçlarımı düzleştiririm. Birazcık öyle kendime bakarım. Ondan sonra zaten size gösteririm.
Annem. İnci baba. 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 <laughs> Hadi. <laughs> Sizin de böyle oluyor ya, tam tele, şey kamerayı açıyorum. Hemen böyle ne konuşacağı şey hemen susu veriyor. Yani hiç sanki o konuşan onlara sorumlu değilmiş gibi. Böyle bakıyor bana. Ben şimdi kahvemi içeyim. İnci de o arada böyle hem oynayıp hem içeyim. Sonra görüşürüz. Ee, ben şimdi saat dörde on falan geçiyor. Bu akşam da Zeki'nin dayısı, Zeki'nin dayısı oturmaya gelecek mi? Zeki'lerin değil. <laughs> Ee, bu korona süreci bizim doğum anını vur şey yapınca, denk gelince tabi o aralar biz kimseyi kabul edemedik eve. Şimdi de oturmaya gelmek istiyorlarmış. Ee, ben de şöyle limonlu bir kek yaptım. Ee, üç yumurta, bir su bardağı süt, bir su bardağı şeker, bir su bardağı sıvı yağ, iki su bardağı un ve bir limonun suyu ve e, şey kabuğunu rendeleyip hepsini koydum, karıştırdım. Şimdi böyle bir kıvam aldı. Şimdi bunu güzelce ne fırınımı çalıştırdım. Kalıbıma dökeceğim. Şu kalıba yapacağım. Böyle küçük bu kare kalıplar var ya. Hem şöyle büyük olsun diye. Çünkü e, kek kalıbıma, şu kek kalıbıma birkaç kere denedim ve risk atmak istemiyorum şu an. E, çıkmadı kalıptan. Aslında önceden çok güzel çıkıyordu. Ama birkaç keredir hiç çıkmayınca şimdi risk atmayayım dedim. O yüzden borcama yapacağım. E, umarım çok taşmaz, kabarmaz. Güzel olur. Ben şimdi hemen bunu atayım. Saatte söylemiştim. İnci de burada. Değil mi annem? Onu da beni bekliyor şimdi. Sonra bulaşık makinesini falan boşaltacağım. Ben şimdi hemen kekimi fırına atayım. Bizim misafirlerimiz gitti. Ben şimdi ev toplama sırasına geçtim. Tabii gideli bayağı oldu da ben o ara İnci'yi emzirdim falan. Biraz uyudu uyumadı derken saat şu an sekiz. Misafirler de beş buçuk gibi falan geldiler. Zeki'ye de kahve al dedim. Evde yoktu çünkü bitmişti, söylemiştim.
Ben de hızlı bir şekilde şöyle toparlıyorum. Ee, bu arada akşam yemeği yemediğimiz için dışarıdan bir şeyler söyledik. Şimdi yanına da salata yapacağım. Bu arada kekim çok lezzetli olmuş. E, limonlu kek. Böyle e, çok yakışıyor böyle soğuk günlere. E, bu arada ben o kare borcamdan büyük borcama geçtim. Çünkü şey çok fazla oldu. E, bu arada yengesim sağ olsun böyle biber turşusu gibi bir şey getirmiş. Onu da bir gün tadına bakarım böyle güzel bir yemek yaptığımda. Belki şimdi bile bakabilirim. E, bir de Zeki şöyle kuru pasta aldı demiştim ama bayağı almış. Artık bunları da akşamları birazcık yeriz ya da sabah kahvaltısında yeriz. Böyleydi. Ben şimdi hemen salata yapayım. E, yemeğimiz de birazdan gelir. Biz soframızı böyle hazırladık. Yemeklerimiz de geldi. İnci de burada bizimle beraber oyuncaklarıyla oynuyor. Onu da üstünü değiştirdim artık. Pijamalarını giydirdim. Böyle artık. Haftada bir gün dışarıdan yemek yiyebiliriz. Artık zaten beş günü evden yemek yiyoruz. Şimdi İnci burada bize rahat vermiyor. Çünkü buraya otur, yani oturmuyor da ayağa kalkıp bu masaya sürekli böyle vurmak istiyor. O izin verdiği kadar yiyelim. Sonra görüşürüz. Saat şu an on iki. Bir sürü kahvelerimi e, konuşamadım. Saat şu an on iki. Biz böyle kahvelerimizi yaptık. Şöyle birazcık çerez koydum. Biraz Zeki'nin getirdiği kuru pastalardan koydum. Bir de böyle tatlı almış. <laughs> Her şey burada.
Her şeyden biraz biraz koymuşsun maşallah.
Her şeyden, ay evet, her şeyden birazcık birazcık. Tatlıyı da birazcık yedim ama magnolia mı ne olduğunu anlamadım açıkçası. Tatlının da şöyle şey, şey şeffaf bir şey koymuşlar ama altına tutacak bir şey yok. O yüzden dedim ki tabak batmasın gece gece. <laughs> Yani biz de her zaman böyle sunumla falan yemiyoruz. Böyle olduğu gibi getirip burada yiyoruz. MasterChef'i de açtım. Zeki de şu, şurada maç izledi ve sonra burayı düzeltmedi.
Evet.
Yarın da maç yok değil mi? O yarına kadar kalmaz.
Düzeltirsen kalmaz.
<laughs>
<laughs>
Öyle işte. Oy, bakacağım şimdi video eğer e, tamamlanmışsa. Bakacağım şimdi video tamamlanmışsa belki yarına yetiştirmeye çalışacağım, yani pazar günü. Eğer tamamlanmamışsa muhtemelen yarın kahvaltıyla bu videoya devam ederim. O zaman görüşürüz.